Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Ofisimizdeki her insan aslında farklı bir müzik uygulaması kullanıyor diyebiliriz. Yani ortak bir kullandığımız müzik uygulaması yok. Ve siz de bizlere çok fazla soruyorsunuz. Abi en çok hangi müzik uygulamasını kullanıyorsunuz? Hangi müzik uygulamasına para yatırmalıyım? Evet, aslında bu videoda biraz bu sorunun cevabını alacaksınız diyebilirim. Müzik uygulamalarının avantajlarından bahsedeceğiz. Şu anda en popüler müzik uygulaması olarak gösterebileceğimiz üç uygulama var. Spotify, Apple Music ve YouTube Music. Ve fiyatlarına baktığımızda da ilk olarak Spotify'dan başlayalım. Spotify bireysel paketi on yedi doksan dokuzluk bir fiyat etiketine sahip. Bir de öğrenci paketi bulunuyor Spotify'ın. Öğrenci paketinin fiyatı ise sekiz doksan dokuz. Tabii ben aileyim, biz çok kişi kullanacağız derseniz bunun için de bir paket mevcut. Bu paketin fiyatı ise yirmi altı doksan dokuz T L şeklinde ve bu paketten altı kişi birden faydalanabiliyor. Apple Music tarafına geçtiğimizde Apple Music'in biraz daha uygun fiyatlı olduğunu görüyoruz. Apple Music'te bireysel paket on üç doksan dokuz T L'lik bir fiyat etiketine sahipken öğrenci paketi ise altı doksan dokuz T L'lik bir fiyat etiketine sahip. Ayrıca Apple Music'te de yine Spotify'da olduğu gibi bir aile paketi bulunuyor. Bu aile paketinin fiyatı ise yirmi doksan dokuz T L şeklinde. Bir de YouTube Müzik var. Aslında YouTube Müzik'ten daha çok YouTube Premium ön plana çıkıyor. YouTube Premium beraberinde YouTube Müziği de getiriyor. Peki YouTube Premium'un, YouTube Müziğin fiyatı ne? YouTube Müzik'ten başlayalım. YouTube Müzik'e baktığımızda ben yalnızca YouTube Müzik kullanacağım diyorsanız bireysel paketi on üç doksan dokuz T L ödemeniz yeterli olacak. Ayrıca YouTube Müzik'in bir de aile paketi mevcut. Bu aile paketinden de beş kişi birden faydalanabiliyor. Bunun fiyatı ise yirmi doksan dokuz T L şeklinde. YouTube Premium'a geldiğimizde hem YouTube'un avantajlarından faydalanıyorsunuz hem de beraberinde YouTube Müziği satın almış oluyorsunuz dediğim gibi. Burada ise bireysel fiyat on altı doksan dokuz T L'ye çıkarken aile paketinin fiyatı ise yirmi beş doksan dokuz T L'ye çıkıyor. Evet, fiyatları söyledim. Fiyatlar bu şekilde, neredeyse benzer fiyatlar olduğunu görebiliriz. Siz burada kendi bütçenize göre bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Şimdi gelelim biz hangi uygulamayı kullanıyoruz. Ben daha çok Spotify'ı kullanıyorum. Spotify'ı kullanmamın en büyük sebebi ise aslında biraz alışkanlık. Çünkü Spotify'a alışmışım. İşte rahatça aradığımı bulabiliyorum. Listeleri hoşuma gidiyor. Orada oturmuş bir düzenim var. Dolayısıyla Apple Music'e geçmek istemiyorum pek bu yüzden. Bir de Spotify'ın yanında tabii ki de YouTube Premium, yani YouTube Müzik kullanıyorum. YouTube Müzik'in ise şöyle bir katkısı var bana. Eski şarkıları, yani Spotify'da olmayan şarkıları orada bulabiliyorum çoğu zaman. Ve ben özellikle Türkçe rap dinlediğim için Türkçe rapte de biraz hani eskiler yer altına kaydığı için Spotify'da bulamayabiliyorum bu şarkıları, eski rap şarkılarını. Dolayısıyla YouTube Müzik bu konuda bana yardımcı oluyor. Bu sebepten dolayı hem Spotify'ı hem de YouTube Müziği kullanıyorum.
Peki ofisteki diğer insanlar hangi uygulamayı kullanıyor? Furkan, hangi müzik uygulamasını neden kullanıyorsun? Daha doğrusu bir tane mi müzik uygulaması kullanıyorsun?
Ben buraya niye geldim? Biri bana açıklasın. Ben niye şu an bu masadayım?
Hangi müzik uygulamasını kullanıyorsun?
Şu an Apple Music kullanıyorum aktif olarak.
Sadece.
Evet, yani sadece şöyle Spotify kullanmayı seviyorum. Apple Music'ini, Apple aile üyeliğim var. altı kişi kullanıyoruz. <laughs> Hani en dibine kadar kullanıyoruz yani. O öyle bir beleşçiyiz. Ama Spotify'ı da seviyorum. Çok fazla giremiyorum içerisine. Şöyle de bir şey var. Spotify bence Apple Music'ten daha iyi bu arada. Çünkü yeni müzikler keşfediyorsun ve seçim çok iyi oluyor. Bir müzik dinlemeye başladığın zaman eğer o an bir iş yapıyorsan Spotify arkadan gelen müzikleri o kadar iyi seçiyor ki fark etmiyorsun, dinliyorsun, o da hoşuna gidiyor. Apple Music'te öyle bir şey yok. Apple Music müzik keşfetmek adına gördüğüm en kötü platform yani. Hani peki niye Apple Music kullanıyorum? Çünkü aile üyeliğinden gelen stabil, hani bir ücretsiz bir şekilde karşıma çıkıyor zaten. Hani ödediğim ücret çok az bir şey ve stabil çalışıyor. Sevdiğim müzikleri dinliyorum. Ne zaman ki müzik keşfetmek istersem, artık müziklerimden sıkılırsam Spotify'a böyle bir ay öğrenci üyeliği veya üç aylık ücretsiz deneme <laughs> üyeliğiyle.
Peki şunu soracağım. Spotify'ın aile üyeliği yok mu? Neden Spotify'ın aile üyeliğini kullanmıyorsun?
Etrafımda Spotify kullanan işi yok. Yani Apple Music'i altı kişi de Apple Music kullanıyor.
Yani şöyle, Apple, onların Apple Music kullanmasındaki amaç ne? Diyorsun ki Spotify daha da iyi. Peki onlar neden Apple Music kullanıyor?
Ya şöyle, onlar iPhone kullanıyor etrafımdaki ailemde. Bir Android kullanan da var tabii ama Apple Music'in uygulamasını Android'de de kullanıyorlar. Onlar da Apple Music'e alıştı. Ben bir kere Apple Music kullandığım için ve aile üyeliğini oradan aktif ettiğim için oradan başladık, öyle gidiyor gibi aslında ama Spotify'da kullanabiliriz. Spotify'ın şöyle kötü bir özelliği var. Aile üyeliğinde mesela ailem Trabzon'da yaşıyor. Ben İstanbul'dayım. Bana sıkıntı çıkartabilir ama Apple Music çıkarmıyor.
Hmm, anladım. O zaman sen Apple'cılığına devam ediyorsun.
Bunun Apple'cılıkla alakası yok. Sadece stabil çalıştığı için, hani zaten stabil içinde gömülü bir uygulamaya girdiğim için Spotify sanki böyle farklı bir uygulamaya giriyormuşsun da böyle daha çok enerji tüketiyormuş gibi hissediyorum ama tabii ki sebebi o değil. Dediğim gibi sabit müzikleri dinlemek istersem Apple Music, yeni müzik keşfetmek istersem Spotify. Bu arada bence Spotify daha iyi.
YouTube Müzik?
YouTube Müziği arada kullanıyorum ama ben galiba yeni şeylere alışmakta sıkıntı çekiyorum. YouTube Müziği çok kullanmadım ama telefonumda var, YouTube Premium üyeliğimde var. Hayat kurtaran bir şey arkadaşlar. YouTube Premium'u kesinlikle kullanmanız lazım. Aile üyeliği var yine YouTube'da da. Bir tane kart yarısını ödüyor. Zaten yirmi beş lira. on beş lirasını falan hani ben ödüyorum. on beş liraya da dört kişi kullanıyoruz. Yani reklam izlemeden gayet iyi bir deneyim.
Teşekkürler bize reklam izlettiğin için. Evet, karşınızda Osman Ozkoral. Osman Ozkoral, sen hangi müzik programını ne amaçla neden kullanıyorsun?
Şimdi ben hem Spotify kullanıyorum hem YouTube Müzik kullanıyorum. YouTube Müzik YouTube Premium'la birlikte geldiği için hani deneme amaçlı başladım. Emin değildim ama yeni müzikler keşfetmek konusunda ve eskiden dinlediğim rap parçaları Spotify'da bulamadığım için YouTube Müziği büyük ağırlıklı kullanıyorum. Mesela Şehinşah isminde bir çok sevdiğim rapçi var. Benim Bir numaralı hayranı olduğum rapçidir. Onun eski albümden mesela Hip Hop Okulu ya da başka parçalar, es patronla olan parçaları bulamıyorum maalesef ki Spotify'da. Bunları YouTube Müzik'te bulup çok rahat bir şekilde dinleyebiliyorum. Aynı şekilde Spotify'da da listelerim var. Şimdi YouTube Premium ilk çıktığı günden beri kullanıyorum. YouTube Müziği de kullanıyorum. Ama Spotify'daki listemi asla geçirmedim. Yani YouTube Müzik'te bir liste oluşturmadım. O Spotify'daki o alışkanlığım devam ediyor benim. Ve hani bilmiyorum, alışkanlıktan dolayı normal müzik dinleyeceğim zamanlarda Spotify daha cazip geliyor. Ama şunu düşünüyorum sadece ben. Ya bugün hayatımdan birisi çıksa, hangisi çıksa daha büyük eksiklik hissederdim. Muhtemelen YouTube Müzik çıksa, yani YouTube Premium'la birlikte düşünüyorum bunu ekosistem olarak. YouTube Müzik çıksaydı hayatımdan daha büyük eksiklik hissederdim. Çünkü yeni parçaları ondan keşfetmeye çalışıyorum. Reklamlarımı engelliyor. Yani bir reklamsız hayat çok güzel bir şeymiş. Ve hani Spotify'daki açığımı, müzik açığımı yine kapatabilirim YouTube Premium'la.
O zaman sen benim gibisin. Ben de YouTube müziği eski parçaları keşfetmek için kullanıyorum.
Evet, evet.
O konuda gerçekten iyi. Onun dışında Spotify alışkanlık olduğundan dolayı kullanmaya devam ediyorum.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben e, Fizy kullanıyordum bir yıl öncesine kadar. Bunları kullanıyordum. Bunların yanında bir de Fizy kullanıyordum. Fizy'nin arayüzünü de çok beğeniyorum. Ama işte maalesef ki ya şu aradığım parçaları bulamıyordum Fizy'de.
Çok yerli değil mi?
Ya dediğim gibi yani çok popüler şarkılar var ama benim aradığım o eski parçalar maalesef ki yok. Yani özellikle rap tarafında. O yüzden önce Spotify'a ağırlık verdim. Şimdi de YouTube müziğe ağırlık veriyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz o halde. Düşüncelerin bizim için çok önemli. O zaman sağlıcakla kal. Evet, gördünüz, duydunuz. Ofisteki insanların da düşüncelerini dinledik. Ve ben aslında hiç de yanlış düşünmüyormuşum dedim bu düşüncelerden sonra. Çoğu kişi benim gibi düşünüyormuş. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düşünceleriniz de çok önemli. Lütfen düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Çünkü biz de bu yorumlara bakarak sizlerin, insanların ne düşündüğünü önemsiyoruz ve buna göre hareket ediyoruz. Sizin deneyiminiz de bizim için çok önemli. Lütfen dediğim gibi yorumlar bölümünde düşüncelerinizi belirtin. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.